Artı bir dakika bir net tekrar sizlerleyiz. Bugünkü konumuz dünyanın şekli. Üstüne teoriler, fikirler, düşünceler üretilen kocaman dünya. Dünyamızla ilgili iki tane şekil üzerinde yıllardır tartışılır ve Ö S Y M bu tartışmayı göz ardı etmez. Her sene olmasa da iki senede bir ya M S Ü'de ya T Y T'de karşımıza soru olarak çıkartır. Peki nedir hocam? Çok kısa. Soruyu okuduk. Küresel şekil mi? Geoid şekil mi? Bu ayrıntı Ö S Y M'nin büyük tuzağıdır öğrencim. Düşme ha. Nasıl yakalayacağız? Sorularda üç Ç'yi yakaladığımızda olay bitmiştir. üç Ç çap, çevre, çekim kuvveti. Ama neyin çapı, çevresi, çekim kuvveti? Ekvator ve kutupların. Eğer soruda bu üç Ç'yi gördüysek dünyanın geoid şeklini istiyor, kaçırma. Peki küresel şekli nasıl soruyor? Soruyu okudunuz. Tekrar Kutlu hocama bir sataşmam lazım. Soruda A yönelme haleki, dan ayrılma haleki varsa gözünü kapat, cevaba küresel şekilde. Ne demek hocam? Ekvatora, ekvatordan, kutuplara, kutuplardan gibi ifadeleri gördüğün an cevap küresel şekildir. Aman dikkat! Artı bir neti cebe aldık.